Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir elektrikli araç videosunda beraberiz. Yaklaşık bir ay önce bir broşür üzerinden video çekmiştim. Güzel de bir video olmuştu. Talep de olmuştu. İzlenmiş bir videoydu o. Şimdi yeni bir broşür geldi. Anladığım kadarıyla markanın kendisinin tanıtım amaçlı bastırdığı bir broşür olmuş. Geçtiğimiz günlerde de Regal Raptor fuara katıldı İstanbul'da. Anladığım kadarıyla fuara giderken bastırılmış bir broşür olmuş. Güzel de olmuş. Çeşitli bilgileri bizlere veriyor bu broşür. Öncelikle araçların hepsinde Euro 5 normlarını karşıladığı şeklinde bir ibare var. Yani bilmiyorum, sadece şuradaki benzinli araca özel mi? Çünkü fosil yakıtlı içten yanmalı motora sahip araç o. Ancak hepsinde bütün sayfalarda bu Euro 5 yazıyor diyerekten videolarımıza başlayalım. Arkadaşlar, bazı yerlerde motor güçleriyle alakalı farklılıklar gördüm. Örneğin K1 2100 kW yazıyor. Normalde 1000 küsür diye biliyorum. Neyse, biz başlayalım. K1 2100 kW motor, 35 km hız, 40-50 kilometrelik bir menzilden bahsediliyor. Akü adedi 12 volt 32 amper olmak üzere 6 aküden oluşuyor. 3 teker, gidonlu bir araç. Arkadan itişli araç. Çünkü burada tahrik arka dingil yazıyor, görüyorsunuz. Kütlesi 115 kilogram. Otomatik bir araç. 3'e 10 lastik ebatı, renkleri görüyorsunuz. Kırmızı, turuncu, yeşil, sarı mevcut. 2 yolcu taşıyabiliyormuş. Bu aracı değerlendirecek olursak fiyatı bildiğim kadarıyla 35.000 TL civarında. Arkadaşlar, bu paraya elektrikli iki tekerlekli motor alınıyor. Güzel bir araç olduğu bilgisi mevcut. Yani önümüz yaz. Serin serin gezmelik, serin serin bir yerden bir yere gitmelik bir araç diyebilirim.
Açıkçası 35.000 TL ise bu araç, alabiliyorsanız 33, 32, hatta 30'a pazarlık edebiliyorsanız çok güzel bir araç. Hem alırsınız hem kullanırsınız. Hem enflasyondan korunursunuz. Paranız değerini korur diyerek K1'i geçelim. Buralarda da kare kodlar var. Bakın barkod okuyucu. Hiç denemedim. Okuyunca doğrudan geçiş yapıyor mu diye ama geçelim diğer sayfaya. Evet arkadaşlar. Burada da yine aynı durumla başlangıçta karşı karşıyayız. E-Car K3 ile başlıyoruz. Motor gücü yine bunun da 1200-1500 aralığında diye hatırlıyorum normalde. Ancak burada da 2100 yazıyor. Maksimum hız 35, menzil 40-50, şarj süresi 5-6 saat. Ancak burada daha ağır bir araç olmasına rağmen akü olarak 23 amperlik bir akü kullanılmış. Yani onun çok manasını anlayamadım. Yani buna da bir 32 gerekirdi diye düşünüyorum. 6 akülü, 2 kapılı, yolcu sayısı 2 demişler. Bence de daha makul bu araç için 2. Aracın iki kapısı var. Sol ve sağda olmak üzere. Tahrik demiş. Arkadan motor kısmı arkada. Arka dingilden alıyor gücünü. Kilogram 155 kilogramlık ağırlığa sahip. Otomatik bir araç. 3'e 10 lastiği var. Anladığım kadarıyla arka tarafta ise 80 90 12, arka tarafta 12'lik 12 inçlik jant lastik kombinasyonu var. Kırmızı, beyaz ve füme rengi var. Yanlış hatırlamıyorsam füme renginin güzel göründüğünü söylemiştim. Şu an mesela K3 KLS'de gördüğümüz renk füme rengi. Büyük ihtimalle o güzel bir renkti. Az evvel de dediğim gibi Euro 5 normlarını bu sayfalarda da görüyoruz. Aynı şekilde barkod okumak için buralarda var. Bu broşürü edinebilirseniz internetten de anladığım kadarıyla barkodu okutarak kare koddan giriş yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir çalışma olmuş. Evet. Gelelim dört tekerleklilere. K3 KLS. Aynı durum burada da var. 2100 kW Bir araç. 35 km saat hız. Yani bu aracın 40 yapabilmesi bence gerekirdi. İyi olur 4 tekerlekli artık. Bunun dışında 5-6 saat şarj süresi. Akü 12 volt 23 amper. Arkadaşlar burada artık aracın ağırlığı bakın. K3'e göre 35 kilogram daha artmış. 4 teker olmuş araç. Yani bir 7 yaşındaki çocuk daha eklenmiş gibi düşünün araca ortalama olarak. Ancak 12 volt 23 amper akü var. Yani bu aracın ağırlığının artması, 4 teker olması, sürtünme katsayısının artmasıyla beraber menzile etki eder. Yani en azından bu araçta 12 volt 32 ampere geçilmeliydi. Ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. K1 yani şöyle hemen sayfayı bir değiştirelim. Bakın burada K1'de 12 volt 32 amperlik aküden bahsediliyor. Şimdi bu araç 12 volt 32 amperse kütlesi 115 kilogram. Bence şöyle olabilir. Tamam, bu yazlık bir araç olabilir ve insanlara çekici gelmesi için biraz menzil olabilir. Tamam, bu araç o tarz bir araç olduğu için 12 volt 32 amper olsun. Ancak kilogram 115 kilogramlık bir araç. Taşıyacağı da 2 kişi bu arada. Yani şu araçlar 2 artı 1 taşıyabilme potansiyeline sahip. Bu da bu da. Şimdi bence bu araç da kaç kilogram? 155 kilogram. Buna da 12 volt 32 amper yapılmalı. Yapılmalı, bu bir öneri bu arada. Ancak K3 KLS'de ise hani bu Regal Raptor K5'in baştan yıllarca sattığı araçtaki akü var ya, 38 amper. İşte 38 amperi de bence buna taksak çok güzel olur. 38 amper bence buna yakışır. Bunun hak edişi odur bence. K3 KLS 38 amperle baktığımız zaman 50 kilometre menzili rahat yapar. 40'ı unuturuz gibi geliyor. Ha, çok sürekli gaza basarsanız o zaman ancak 40 görürsünüz. Diyelim. Başka ne var burada? Bir sol bir sağ olmak üzere. 2 kapı, 6 akü, 4 teker, yolcu sayısı 2 demiş. Gerçekten de 2 kişilik bir araç. Dengede gidebileceğiniz bir araç. Biraz direksiyon tabii ki gidonlu olduğu için hafif ağır ama alışırsınız. Tek elle sürmeye değil, çift elle sürmeye yatkın. Onu da deneyimledim.
Baktığımız zaman arka tarafta tabi tek kişinin oturması daha mantıklı bu aracın. Lastik boyutuna baktığımızda 3'e 10, 10 inçlik lastikler var, jantlar var. Kütlesi 190. Tahrik demiş. Arkadan tahrikli. Otomatik bir araç. Renkler kırmızı, beyaz ve füme. Geçelim arka tarafa. Arka tarafa bu sefer en sona bırakmışlar. Hani bu en çok tercih edilen hızıyla, gücüyle, menziliyle, motoruyla olan araçları. Hatta bu araçlara özellikle ikisine de diyelim, çünkü ikisinde de biri ticari faaliyetlerde de kullanılıyor. Biz bunu çok anlattık biliyorsunuz. Çok da satılmış arkadaşlar Türkiye çapında. Birçok kişi gittiğinde söylemişler. Biz bunları izledik, geldik. Açıkçası bir şeylere vesile olmak iyi. Ancak inşallah aldığınız araçlar aynı şekilde benim de aldığım araç akü sağlam çıkar. Aynı zamanda garanti hizmetlerinden de güzelce faydalanabiliriz diyorum. İnşallah garantilik bir sıkıntımız olmaz. Yıllarca bu şekilde ara ara küçük küçük bakımlarını yaptırarak binebiliriz diyerek devam edelim. Arkadaşlar diğer araçlarda hep 2100 kW'ya çıkan motor gücü Regal Raptor K5'te 2500 olarak karşımıza çıkıyor. Zaten öyleydi. Maksimumuz arkadaşlar 50 demiş. Maksimumumuza bakın, yakınlaşıyorum. 50 kilometrelik bir maksimum hız var. Evet, bu doğru. GPS ile ölçtük. 50 kilometre. Hani 60-65 göstergede yazabilir. Ancak bu tabii ki hatalı bir durum. Böyle bir şey söz konusu değil. Gerçekte bunun maksimum hızı 50. Düz yolda yapıyor bunu. Menzil 50-60 kilometre demiş. Henüz arkadaşlar 50-60 kilometre menzili test edemedim. Daha önce etmiş olabilirim. İlk 38 amperlik aküleri aldığımda, ama şu an için bu durum söz konusu değil. Henüz 12 volt 60 amperlik akülerimi takarak şurada da göründüğü üzere long yapmadım. Satın aldım. Ödemesini tamamladım. 60 amperlik 6 adet akümün, 0 akümün. Ancak henüz daha bu akülerimi biraz daha sürdürüyorum. Biraz daha güç var akülerimde. Az da olsa çok da olsa. Evet, şarj süresi 5-6 saat demiş. 12 volt 60 amper akü demiş. Long versiyon olmasıyla beraber. Bununla beraber 4 teker, sağ ve solda olmak üzere 2 kapı. Yolcu sayısı 2 demiş.
Yani burada yolcu derken arka tarafı kastediyor diye de düşünmeye başladım. Ön taraftakini yolcu değil sürücü olarak düşünüyor anladığım kadarıyla. Yani o zaman şöyle bir geçelim arkaya. O zaman şunu demiş oluyor Regal Raptor. K3 ve K3 KLS'de 2 yolcu dediğine göre arkaya 2 kişi, sürücü de 3 diyor gibi. Bu durum bu şekilde değişmiş oluyor. Ancak yani K3 KLS arka tarafa satın alırken evet iyi araç, güzel araç, 4 tekerlekli. Ancak kimlerin kullanacağı noktasında şöyle bir 2-3 kişi aileniz, çekirdek ailenizde satın alırken bir gidip arkasına binmenizde fayda var derim. Çünkü arkası biraz daha dar ve aynı zamanda şu kısımda kafanız biraz değebiliyor. Biraz şuranın gelişi, arka tarafının şu şekilde gelişiyle beraber bir tık eğimlisiniz. Biraz başınızı eğmeniz gerekebiliyor. Açıkçası K3'ün arkasına hiç oturmadım. K3'ün videosunu çektik. İçinin de videosunu çektik ama sürüş yaşayamadım arkadaşlar. Yani uyumaz motora bir başka nasip olur da gidişim olursa bu araçları, yani detaylandıramadığım araçları da çekmek isterim. Yani K3'ü çektik zaten. Detaylı motor gücünü çektik. İçindeki bazı şeylere değindik ama hani arka koltuğa geçerek bu araç iki kişi burada oturur, kafası sağa sola değmez. Yani belli bir mesafe yol kat edebilirsiniz. Bunu şu an için söyleyemiyorum. Çünkü K3'ün arka koltuğuna geçerek oturmadım. Aynı zamanda K3'ü sürerek deneyimlemedim arkadaşlar. Yani açıkçası şöyle tekrardan bir başa gelelim. Ara sıra başa gelerek aklımıza gelen farklı soruları da değerlendirmiş oluyoruz. Mesela K1. Arkadaşlar kanalımda K1'in birebir hani yakından üstüne oturarak, sepetini açarak, hatta sürüşünü yaparak konforunu da deneyimlediğim bir videom yok. K1'i mesela sadece broşür üzerinden çalışmasını yaptık. Ancak herhangi bir şekilde yakından çekim uyumaz motorda ya da sürüş videosu, bir detaylı tanıtım gelmedi henüz. Nasip, onu da bulursak çekmeyi düşünüyorum. K3'te içini çektik, dışını çektik. Ancak bunun da arka koltukta hani iki yolcu nasıl olur onu bilmiyorum. Diyerek devam edelim. Arkadaşlar burada zaten iki yolcunun tam anlamıyla 1.80'lik diyelim. 1.80 boyunda iki yolcunun rahatlıkla oturabileceği, tabii ki 80-80 kilogramlar olursa K5'te olur. İki yolcu burada rahatlıkla sığar ve yolculuk yapabilir. Aracın kütlesi 258 kilograma çıkıyor. 60 amperlik aküyle bunun rahat bir şekilde taşınabileceği bilgisi veriliyor. Henüz dediğim gibi 60 ampere geçmedim. Ancak burada lastik jant ebatları değişiyor. Bakın 180 12 inç oluyor. En çok tercih edilen araçlardan bir tanesi bence de zaten Regal Raptor'un en baştaki aracı, hani en kıymetli aracı belki de olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi motor gücü, aynı zamanda 60 amperle beraber menzil ve aynı zamanda genişlik ve boyutlarıyla 3 kişinin bir yerden bir yere daha rahat bir şekilde gidebilmesi, daha hızlı bir şekilde gidebilmesi ve menzilin de diğerlerine göre daha fazla olmasıyla en çok tercih edilen araçlardan bir tanesi. Regal Raptor K5 Long. Long'u unutmayalım. Evet. Gelelim Regal Raptor K5'in Van versiyonuna. O da çokça anlattık. Güzel bir araç. Yani arka tarafta kaç kişinin oturabileceğini, nelerin taşınabileceğini, kimlere hitap ettiğine kadar anlattık. Şöyle tekrardan bir özelliklerine yaklaşalım K5 Van'ın. Aynı şekilde 2500'lük bir motor gücü burada da bizi karşılıyor. Maksimumumuz 45 km. Saatte 45 km hıza ulaştığı bilgisi verilmiş. Bu ağırlıktan dolayı mı? Büyük ihtimal öyledir. Menzil 50-60 km olarak belirtilmiş. Şarj süresi 5-6 saat. Ancak burada karşımıza 12 volt 80 amperlik aküler geliyor. Çünkü arkadaşlar 258 kilogramlık Regal Raptor K5 Long'a ek olarak burada 80 kilogramlık bir kütle ağırlık var. Kasasıyla beraber. Yani doğal olarak bir kişiyi ekstradan taşıyorsunuz gibi düşünün. 80 amper akünün olması da burada normal. Otomatik bir araç. Burada ek bir ibare var. Gelişmiş fren sistemi GBS diyor ya da CBS. Tahrik arka dingil, arkadan itişli bir araç görünüyor. Jant kombinasyonu 180 12 12 inç. Evet. Boyutlar tabii ki büyüyor kasayla beraber.
Baktığımız zaman bu aracın da dediğim gibi çeşitli taşıma işleri, yani çeşitli seyyar tezgahlardan soranlar oldu kanalımızda. Evet, o tarz işler yapılabilir. Arka kapak eskiden gördüğünüz gibi şurada çift parça açılıyordu. Biraz sıkıntılıydı. Şimdi tek parça olarak yapıldı ve rahat ve alt kısmında da açılabiliyor. Güzel bir araç oldu. Yükleme alanı bayağı var. Arka lastikler bir tık daha büyük. Darbeleri emmesi için ve aracın ağırlığını taşıyabilmesi için arka tarafta. Rot ayarını şöyle bir 3 ayda 4 ayda bir yaptırarak, 3 ayda bir bence bu aracı kullanıyorsanız rot ayarına girmeniz lazım. Çünkü dengeli olmasında fayda var. Bu şekilde kullanımda güzel bir araç. Çeşitli meslek kollarına hitap ediyor. Hatta geçtiğimiz günlerde, yani 2 gün önce yanlış hatırlamıyorsam Uymaz Motor'a bir uğradım. Aracımla ilgili bir sıkıntı gördüm bir noktada. Garantilik bir mevzuydu. Henüz bir aksiyon almadık. Ama bununla alakalı bir uğradım. Gitmişken de şunu gördüm. 6 adet aküsü var bu koltuğunun altında K5 Van'ın. Arka tarafta bir noktaya 6 adet daha akü eklenmişti ve çalışması tamamlanmak üzereydi diye gördüm. Yani bu yapılıyor Uymaz Motor'da. 6+6 akü yapılıyor. Ancak baktığımız zaman şimdi 80 amperlik akü takıldıysa büyük ihtimal o 100 kilogram falan edecek. Yani bu araca 100 kilogram daha bağlamak aracın ağırlığına ağırlık katmak demek. Yani evet, araç belki 100 kilometre civarı bir menzile ulaşır. Ancak ağırlıkla beraber araç daha fazla yorulacaktır. Eğer çok fazla yormayacaksanız aracı, çok fazla yokuşa vurmayacaksınız. Genel manada hafif yokuş iniş, genelde düz yolda kullanacaksanız, çok ağır yükler taşımayacaksanız 6+6 yapılabilir. Ama aksi halde gerek akülerin ısınması, gerek beynin ısınması, gerek motorun ısınması, yani 6+6'yı çok fazla bu araçta ne kadar düşünebiliriz? Uzmanına sormak lazım. Farklı yöntemler denenebilir. Yani bu araca lityum batarya alınabilir mesela. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bu aracı aldınız. Üstünde 80 amperlik akü var. 80 amperlik akü ne kadar mesela? 8000 TL diyelim.
Peki buna bir 6 tane daha yaptırıyorsunuz. Diyelim 8000 TL daha. Bir de bunun 1000 veya 2000 TL çevirme masrafı. Artı 6'yı taktırırken işçilik, ustalık, maliyet diyelim. Yani ne yapar? 18.000 TL. 18.000 TL'niz varsa yani bu aracın K5 Van'ı çıkartırken anlaşırsınız, konuşursunuz, ustanızı getirirsiniz. Kablolarına, beynine, motoruna, her şeyine bakar. Buna göre 100 kilometre menzil yapacak lityum batarya alabilirsiniz. Üstündeki aküleri de fiyattan düşersiniz arkadaşlar. Sıfır arabayı alırsınız, aküleri almazsınız. Artı 6'yı da almazsınız. Artı 6'ya çevirme maliyetine de değmemiş olursunuz. 18.000 TL açığa çıkan bir paranız olur diye düşünüyorum. Bununla da zaten bu araca lityum yaptırdığınız zaman daha güçlü bir akü elde edersiniz. Daha iyi bir menzil, daha dayanıklı, uzun ömürlü bir akü elde edersiniz diye düşünüyorum. Ve detaylı bir şekilde farklı yorumlarımızla beraber değindiğimiz bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kanala abone olmak sadece bilgisayardan giriyorsanız bir tık ya da bir dokunuşla abone ola tıklıyorsunuz. Kesinlikle ücretsiz. Şu an şu videoyu çektiğim dönemde abone olmak benim kanalıma ücretsiz. Yani dokunduğunuz zaman ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Videolarımızdan daha çok haberdar oluyorsunuz. Abone olduğunuz kanalların videoları video atıldığında ön plana çıkıyor. Siz bu kanala, siz bu platforma girdiğinizde diyelim bu videoyla alakalı veya Regal Raptor elektrikli araçlarla alakalı yorumlarınız, sorularınızı yorum olarak bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Beğenileriniz videonun daha fazla kitlelere ulaşması, ön plana çıkmasına yardımcı oluyor. Bu videodan da bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle demeden önce sıradaki düşündüğüm videolara değinelim. Nasip olursa arkadaşlar, bu videoyu da şu ana kadar izlemişseniz çekmek istediğim iki video var. Birincisi Regal Raptor K5 Long versiyonu artık olarak satılıyor ve bunun fiyatında bir değişiklik var. Bunun fiyatına değineceğim bir video çekmek istiyorum. Bir de bazı arkadaşlarımız var, yine kıymetli izleyicilerimiz. 0.45-0.50 hız denemesi istediler. Aklımda, yorumları görüyorum. Bir de bunu çekmek istiyorum. Çünkü 0.45-0.50 diyebileceğimiz bir hız testini henüz yapmadım. Bu da yepyeni bir video olabilir. Verdiğiniz fikirler için şimdiden teşekkür ederim. Yeni çekmemi istediğiniz video konularıyla alakalı da yorumlarınızı bekliyorum. Ben bunları not alıyorum arkadaşlar. Hepsi aklımda diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.